Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Abdülkadir. Bugün sizlere Alight Motion'un son sürümü olan üç nokta yedi nokta sıfıra X M L dosyaları, proje dosyaları nasıl ekleyebiliriz bunu göstereceğim. Alight Motion'daki X M L dosyalar ne işe yarar arkadaşlar? Öncelikle size bunu açıklayayım. Bir proje yaptığımızda bunu başka insanlarla paylaşabilmemizi sağlayan bir dosya uzantısı X M L, Alight Motion'a özel bir dosya uzantısıdır arkadaşlar. Biz bu uzantıları paylaştığımızda başka insanlar da projelerimizi düzenleyebiliyor. Ama Alight Motion'un yeni sürümlerinde bu özellik yok. Alight Motion bu özelliği kaldırdı ama modlanmış sürümleri kullanarak biz bu özelliği geri getiriyoruz. Şimdi bunu nasıl yapacağız onu göstereceğim. Öncelikle açıklama kısmında verdiğim linklerde bir adet Alight Motion linki var. Bu linki indiriyoruz. Bunun içerisinde bir adet uygulama A P K'sı var. Bunu kuruyoruz. Ne yazık ki iOS'ler için böyle bir şey söz konusu değil. Ama şu şekilde gördüğünüz gibi Android kullananlar Alight Motion Kuizo, bunu açıyoruz. Normal Alight Motion üç nokta yedi nokta sıfır sürümünden herhangi bir farkı yok. Aynı şekilde çalışıyor arkadaşlar. Buradan proje oluştur deyip istediğiniz gibi eklemeler, çıkartmalar yapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Şimdi gel gelelim biz buna nasıl X M L dosyası ekleyeceğiz. Öncelikle Play Store'dan Drive'ı indirmeniz gerekiyor. Giriş yapıyorsunuz ve buraya X M L dosyanızı ekliyorsunuz. Mesela ben buraya bir, bir adet X M L dosyası ekledim. Şu şekilde gördüğünüz gibi yeni proje X M L. Buradan Drive'ıma geliyorum. Yeni proje X M L gördüğünüz gibi yeni proje X M L. Buradan üç noktaya tıklıyorum. Aşağı doğru geldiğimde kopyasını göndere tıkladığımda burada uygulamalar çıkar. Buradan Alight Motion Kuizo'ya tıkladığımda Imported Project yazısını görüyorum. Bu yani projeniz aktarıldı diyor. Şimdi tekrardan Alight Motion'a basıyorum ve gördüğünüz gibi şu anda buraya projem geldi. Siz de bu şekilde Alight Motion'a projelerinizi rahatça aktarabilirsiniz. Videoyu bitirmeden önce birkaç şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Kanalı izleyenlerin yüzde doksanı hala kanala abone değil arkadaşlar bu arada. O yüzden iki saniyenizi ayırarak hemen aşağıdan kanala abone olmayı ve videoda like atarak bana destek olmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.